Şuna baksana, şu an şurada şurada yağıyor. Evet. Selam arkadaşlar, ben Kaan. Bugün arkadaşlar Play-Doh aldım, Play-Doh demiş. Oyun hamuru aldım arkadaşlar. Yeşil ve açık kahverengili açık gri gördüm arkadaşlar. Param olunca onları da alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar babam yine param almış. O yüzden onları alamadım ben bugün. Ben arkadaşlar babamın dört yüz lira borcu vardı. Dedi ki baba telefon al. yüz yirmi beş liralık bir telefon al. Yani onun telefonu yüz beş lira. Arkadaşlar böyle yeşil bir oyla oyla hamur aldık. Çok güzel ama ya abi de. Plaka. Şaka şaka. Arkadaşlar ben bu arada bunları nasıl yapılış videosunu gö göstermiştim. Çekmiştim ama arkadaşlar YouTube'a gönderemedim çünkü neden? Kaan bozulmuştu. Ve belim açıldı. Bak arkadaşlar bu oldu. Bu sertleşti artık, taş şeklinde oldu. Ve pek bir çatlak yok. Sadece şu üstteki bir çizik var. Bunları da bunları hem arkadaşlar bakın böyle haydar şeye koyun arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar her tarafları böyle çizik çizik böyle parçalanmaya başlamıştı. Ben arkadaşlar bunu içine koydum. Bunları zaten arkadaşlar süngerleştire hamurdan yapmıştım. Onları da arkadaşlar zaten yapalı bir üç yıl dört yıl olmuştu. Ne de olsa arkadaşlar artık şimdi piyasada kalmış olan bir tane çocuk boğazına atmış çünkü. Niye boğazına atıyor ki yani? Bok mu? Ya burası da çok tozlu. Ben de dedim ki aslında kapalı yeşil açık yeşil alacaktım da sen de bu yeşil varmış. Abla şey derdi hep. Kırtasiyeci abla. Bizde açık yeşil ya da kapalı yeşil yok, bizde tam yeşil var derdi. Anlamadım şunu.
Çok güzel bir yeşil ama he. Tek renk yapacağım arkadaşlar. Bir belki sinek göz yapar falan. Önce bir kafayla başlasak mı? Ben bu kadar küçük yapmak istiyorum da onu nasıl yapmış lan o kadar küçük. Ya bu hamur niye bu kadar parçalanmaya başladı? İşte ben şu kadar almışım. Ama o zaman onları ben küçük yapmamın sebebi paket bu kadardı. Ve tek renklilerdi. Birleşmiyorlardı. Slime gibi böyle. Kimisi de istiyordu benden. Bana satın alır mısın? Sana parasını veririm ben diyordu. Bana parasını verdi. Sonra iki buçuk liraydı bunlar o zamanlar. Şimdi yok zaten, piyasada kalktı dediğim gibi. Bir tane çocuk ağzına attığı için. Abi küçük bebekleri ağza veriyorsunuz. Ağzına atınca da piyasada kaldırılıyor. Sizin yüzünüzde milletin eğlencesi kaçıyor. Bak arkadaşlar kare yaptınız. Kareyi ezeceksiniz abi böyle parmaklarınızla dört taraftan birden şey yapacaksınız. Sonra bir tane arkadaşlar şöyle sindir şeklinde yapacaksınız. Çok tatlı yapmışım ama lan ben onları. Ya şimdi hamur yani bu o kadar kolay yapışmaz ve bunun burada sökülme durumu var. O, o değil rengi ama başı, baş, bayağı aşırı güzel. Rengi. Şöyle şu yuvarlak yapacağınız sonra arkadaşlar şöyle bir şekilde vereceğiz bakın. Böyle sıra sıra arkadaşlar herkes getiriyordu, yapıyordu böyle tak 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 yapıştırıyordum. Sürekli yapıyordum böyle hamurdan. Satın almak isteyenler oluyordu. bir lira bir lira diyorlardı ve elli kuruş diyordu. Sonra zamlar gelmeye başladı. Dediler ki elli kuruş olur mu? Dedim ki zamlandı bir lira. Ama yine de elli kuruşa verdim aslında. Yani normalde okulda yasaktı ama Akın Hoca dedi ki Kaan satış yapıyor musun sınıfta dedi. Bir tane çocuk söyledi bana dedi. Evet hocam dedim. Ne oldu dedim. Yasak olduğunu bilmiyorum dedi. Özür dilerim hocam, ben bilmiyordum dedim. Dedi ki bir daha yapma dermişim dedi. Dedim nasıl yani hocam? Güzel yapmışsın. Devam et dedi. Ben de devam ettim.
Hoca bana onay vermiş mi? Vermiş. Evet. Kamera da aşırı uzakta ya. Plant versus. Zombies'te bilen diyeyim yani. Çocukluğumda hiç oynamadıysa. Yani oynamadıysa demeyeyim de. Hiç görmediyse bir yerlerde. Ne diyeyim yani ben artık. Bu olmadı ya. Belki de olmuştur gerçi. Ama şu ağzın şurası da çok fazla şey kalın ya. Orayı da bir inceltmem lazım. Kapatayım kafanı birazcık. Şuracıktan bir kesik at. Fazladan. Tamam. Yine ağzın, a, bu boğazın, yani burnun çok büyük oldu. Burun diyeceğim ben ona. Şöyle bir şey oldu yani ya. Sonuçta. Ya karakter aslında benzedi. Bana daha kötü yapanlar da var ama ne bileyim bana bir kötü gözüktü yani. Şunlar gibi olsun istedim ben. Bunlar kadar küçük olsun istedim de bu bayağı dombik bir şey oldu ya.